Şimdi fiyatlamaları konuşacağız. Bizlerle birlikte Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün olacak. Hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Petrolü konuşarak başlayalım. dört ayın en iyi haftalık performansını burada görüyoruz. Ee, OPEC'in raporu geldi. Ee, Amerika'da enflasyon beklentinin altında kaldı ve Brent petrolde yeniden yüz dolar sınırını görüyoruz. Ne dersiniz? Hem gelişmeler hem fiyatlama e, nasıl değerlendirilmeli?
Evet, yani petrol fiyatlarında tabii son zamanlarda işte o özellikle yılın başında o yaşanan sert yükselişten sonra işte resesyon risklerinin biraz daha ön plana geçmesiyle işte talebin azalacağı beklentisiyle oluşan bir düşüş eğilimi başlamıştı. Düşüş eğilimi tabii yine yüz doların altına doğru seviyeler test edilse de işte zaman zaman gelen bazı haberler, işte jeopolitik tansiyondaki yükselmeler gibi etkenler yeniden yukarı yönlü hareketler yaratma yoluna doğru gitti. E, tabii taleple ilgili beklentilerin de değişkenlik göstermesiyle birlikte bakıldığında yani Brent petrol fiyatı üzerinden gidersek işte doksan dört dolara doğru inen, sonra yüz doları test eden hareket eğilimlerinin olduğunu görüyoruz. Tabii son günlere bakmak lazım. E, özellikle bu haftaya bakmak lazım. E, Amerika'dan gelen enflasyon verisi tabii ki e, bu noktada ön plana çıktı. E, hem TÜFE'nin hem de üfe'nin e, ikisinin de e, beklentilere göre daha enflasyonist baskıların azalabileceğine dair işaretler göstermesi bir miktar aslında petrol fiyatlarının yukarı yönlü hareketine yaradı. Çünkü dolar endeksinde geri çekilme eğilimleri gözlendi. Bu geri çekilme ile birlikte tabii ki petrol fiyatında yukarı hareketin buradan da kaynaklandığını görebiliyoruz. Rusya'nın bazı atmış olduğu adımlar oldu bu hafta içerisinde. İşte üç tane ülkeye petrolü kesmesi, işte Ukrayna ödemeleri yapmaması nedeniyle onda bir etkisinin olduğunu söylemek lazım. E şimdi baktığımızda mesela dün gelen bazı haber akışları da vardı. Ona da takip ettik aslında. Yani Uluslararası Enerji Ajansı'nın bazı ülkelerin üretimin doğalgazdan petrole doğru yönelmesiyle birlikte işte bu sene için petrol talep tahminini arttırmış olması da bir açıdan biraz belki yukarı yönlü hareket eğiliminde katkı sağlamış olabilir diye düşünüyorum ben. Ama tabii yaşanan gelişmelere baktığımızda şu anki görünümde faiz artımlarının dünyanın genelinde devam ediyor olması, her ne kadar F E D tarafı şu anda biraz daha elli baz puana doğru yönelmiş olsa da faiz artımları bir resesyon riskini hala gündemde tutuyor. Amerika'da tarafında da aslında bence bu hala gündemde. Tahvil getiri eğrilerinden biraz daha bunu anlayabiliyoruz. O açıdan hani önümüzdeki zaman zarfındaki gelişmelere bakarak aslında petrol fiyatlarının seyrine biraz daha bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani zaman zaman yüz dolar üzeri denemeler gerçekleşebilir. Bu beklentilerle birlikte, bu beklentilerin iyileşmesiyle birlikte olabilir ama genel itibariyle baktığımızda şu anda hem yüksek seyreden dünya genelindeki enflasyon hem işte jeopolitik risklerin ve tansiyonun zaman zaman artma eğilimi göstermesi gibi etkenler bu petrol fiyatlarındaki dalgalanmayı beraberinde getirecektir. O yüzden yüz dolar şu anda oraya yakın bir seyirde şu anda görüyorum. Yani yüz dolar bir sınır olacaktır önümüzdeki günler için değerli söylemek lazım. Yani yüz dolar üzeri hareketler biraz daha risklerin arttığı ortamlarda belki gözlenebilir diye düşünüyorum. Jeopolitik anlamdaki riskler anlamında söylenebilir.
Avrupa'da enerji krizi rekor fiyatlarla derinleşiyor. Buraya baktığımızda enerji fiyatları rallisine Perşembe günü de devam etti Avrupa ve rekorları tazeledi. Buradaki görünümleri nasıl okuyorsunuz? Buradaki enerji krizi ne zamana kadar devam edecek?
Hı hı. Ya açıkçası enerji krizinin e, yani çözülmesine ilişkin bir beklentide pek fazla e, değilim. Yani çünkü yani Rusya ile Ukrayna arasında şu anda hala devam eden bir e, yani savaş eğilimi durumu hala mevcut ve e, Avrupa'nın e, çoğunluğunun e, Rusya'ya yönelik yapmış olduğu yaptırımlar var. Tabii Rusya da buna karşılık tabii adımlar atıyor ve bence e, Avrupa e, bölgesi de yani bu yaptırımlarla birlikte bakıldığında enerjiye de yoğun bağımlı olan bir bölgede olması nedeniyle, çünkü Avrupa ekonomisini e, büyümesini özellikle ucuz enerji kaynağından özellikle elde etmekte. Ve bu tarafta da enerji maliyetlerinin yükseliş gösterme eğiliminde olması ki dediğiniz gibi fiyatlarda yükselişler devam ediyor. İşte doğalgazda olsun, belki işte petrol fiyatlarında da olsun. E, bu enerji maliyetlerindeki yükseliş eğilimleri doğal olarak büyümesine etki edecek olumsuz anlamda. Yani o yüzden önümüzdeki aylar itibariyle ben işte kış da yaklaşırken özellikle enerjiye olan talebin de Avrupa bölgesinde artış göstermesiyle birlikte oluşacak oradaki arz kısıntısının yarattığı bir ekonomik ivmede bir kayıp olma ihtimalini değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. O açıdan da bakarsak e, yılın geri kalanında, yani Ağustos ayından sonraki sürece baktığımızda Avrupa ekonomisinin enerji krizi üzerinden olumsuz etkilenme ihtimali bence yüksek ve bence Rusya-Ukrayna e, savaşı sonlansa bile bu yaptırımların ortadan hemen kalkacağına dair bir beklentim de olmadığı için o tarafta bir enerji fiyatlarından oluşacak bir ekonomik aktivitede ivme kaybı bence Avrupa ekonomisini oldukça, oldukça önemli oranda bekliyor diye söyleyebilirim.
Altın cephesini de konuşalım. E, hafta içerisinde Amerika'da TÜFE ve üfe verisi geldi. Dün haftalık işsizlik maaş başvurularını takip ettik. Tahvillerde geri çekilme, dolar endeksinde biraz daha gevşemeyi görüyoruz. Tüm bu gelişmeler bu hafta için ons altını nasıl fiyatladı? Ons altına ilişkin beklentinizi de merak ediyorum.
Şimdi tabii ons altına baktığımızda bu hafta içerisinde bir bin sekiz yüz yedi seviyesine kadar bir deneme gerçekleşti. Onda da aslında yine Amerika'dan gelen enflasyonun beklentinin altında kalması ve bundan sonraki aylar içinde artık tepe noktası görüldü mü? Daha sonraki aylarda aşağı gelme ihtimali ki bunun olabileceğini düşünüyorum bu arada.
Bu etkenle birlikte üretici fiyatlarında verdiği destek e, tabii ki Fed'in faiz arttırımları tarafında biraz da e, yavaşlayabileceği, yani yetmiş beşten elli baz puana doğru kayabileceği devam edecek bence. Ama fiyatlamaya da baktığımızda Fed fon vadelerinde yüzde altmışlara kadar yükseldi elli baz puan faiz arttırım ihtimali. Tabii bunun etkeniyle oluşan bir e, dolar endeksindeki o düşüş hareketi altının biraz yukarı hareket etmesine neden oldu. Yani haftanın geneline baktığımızda bin sekiz yüz yediye kadar olan yükselişte bunu biraz görüyoruz. Ama şimdi baktığımızda o sert yükselişten sonra işte dün ve bugün de dahil olmak üzere biraz daha bir gevşeme eğilimi var. O biraz daha bence karar vermek için yükseliyor yönlü harekete biraz daha önümüzdeki günler için bence hani verileri görmek lazım. Yani enflasyon yukarı hareket etme eğilimine devam ederse tekrardan, ki bu faiz artımlarının devamını işaret ederek daha fazla resesyon riskinin de e, yine gündemde kalmasına neden olabilir. Yani bu da bence dolar endeksi tarafında yine bu aralıklarda hareketler, belki biraz daha zayıf hareketler meydana getirerek özellikle hedge mekanizması ile birlikte baktığımızda altın tekrardan talep görmesine neden olabilir. Bu orta vadeli periyotta yapılmış bir yorum olarak düşünülebilir. O yüzden ben ons altın tarafında e, düşüş eğilimlerinin çok yüksek boyutlu olmayabileceğini, işte mesela bugün baktığımızda bin yedi yüz seksen beş civarında şu anda mesela hareket ediyor. Burası bence bugün izlememiz gereken bir destek noktası. Ya bunun üzerinde bugün mesela kalabilirse buradan tepki hareketlerinin gelebileceğini düşünüyorum. O son üç günlük zayıflıktan hareket ederek bakıyorum buna. O yüzden yeniden bir bin yedi yüz doksan beş bin sekiz yüz beş yukarı yönlü hareketler olabilir. Benim yukarıda yükselişin hız kazanabilmesi adına izlenmesi gereken seviye olarak bin sekiz yüz otuz beş seviyesinin takip edilmesi gerektiğini açıkçası söyleyebilirim.
Bahsettiğiniz bu seviyeler peki gerçekleşirse ve şu anki seviyeler üzerinden de konuşacak olursak gram tarafına yansımalar nasıl oluyor?
Evet, yani gram altın tabii ki e, yani hepimizin bildiği üzere tabii dolar T L hareketiyle de e, bağımlı olduğu için o tarafı da tabii yorumlamak lazım. Çünkü o tarafta bir yataylık var son zamanlarda. on sekizin e, civarına doğru yaklaştıkça oradan geri gelen bir hareket var. O yüzden kur tarafında e, benim beklentim on sekizin üzerine çıkmayacak şekilde oluşacak bir hareketle birlikte e, biraz e, son günlerde C D S risk primimizin aşağı gelmesi, Eurobond faizlerinin biraz daha geri gelmesi, burada bir miktar oluşan hafif bir iyimserliğin önümüzdeki zaman zarfında kur tarafına yansımalarına da bakmak lazım. İşte döviz rezervlerinde de bir on milyar dolar bir artış oldu son verilere göre baktığımızda. Yani bunların etkeni oluşacak bir durumda hani gram altın fiyatlarında biraz ons altın hareketine bakmak gerektiğini düşünüyorum. Yani yukarı hareketin şu anda aynı dolar T L'de olduğu gibi biraz sınırlı olduğu bir durumda şu anda. O yüzden mesela şu anda bin otuz T L seviyelerinde hareket eden gram altın mesela buralarda önemli bir direnç oluşturduğunu düşünüyorum ben. Yani bin otuzda yani bin kırk T L arası üzerine geçmeden gram altın tarafında biraz daha beklemede kalmak, biraz daha düşüşleri bence takip etmek sanki daha mantıklı gibi geliyor bana. O yüzden yani bin on ve bin T L arasında bir değere doğru geri geldiğinde bence yeniden bir değerlendirme yapıp hem kur tarafını hem de ons altın tarafındaki yönü değerlendirip ondan sonra tekrardan bakmak mantıklı gibi geliyor bana. O yüzden şimdilik yükseliş beklentisinde çok fazla şu aşamada e, değilim diye yorumlayabilirim.
Son olarak gümüşü de konuşalım. yirmi dolar otuz dört sentten işlem görüyor gümüş. E, son iki haftadır biraz hareketli. Özellikle iki hafta önceden hareket başladı. E, bu hafta peki gümüş için nasıl geçti ve gümüş yatırımcısı için kritik seviyeler hangi seviyelerdir?
Evet. Şimdi tabii gümüş tarafında da e, aynı hani altına benzeyen bazı tarzda hareketler gözlendi. Özellikle mesela e, burada yani Temmuz ortasından itibaren başlayan yükseliş eğilimi altına da benziyor biraz. Altın yükselişine benziyor. Tabii gümüş biraz daha farklı, biraz daha işte sanayide kullanılan bir e, metal. E, önümüzdeki günler için bakılırsa mesela enflasyon e, biraz gerileme eğilimi gösteriyor. İşte en azından hani F E D faiz artımlarını da yavaşlayabilir. Hatta iki bin yirmi ikide faiz artımlarını durdurabilir. Biraz da izlemeye geçebilir e, ve etkileri takip edebilir. Beklentisiyle ekonomik aktivitenin özellikle Amerika'da çok fazla yavaşlayamayabileceği bir etkinin yarattığı fiyatlama e, biraz gözlendi gibi geliyor bana son zamanlarda. O yüzden gümüş fiyatlarında da yukarı seviyelerin mesela yirmi bire doğru yaklaştığını gördük, yirmi bir dolara kadar. Şimdi aynı burada ons altına benzer hareket eğiliminde biz geri çekilme var. Ya bana göre burada e, takip edilmesi gereken seviyeler yirminin biraz altı, yani on dokuz seksen on dokuz yetmiş beş civarı. Yani bu bölgede e, bu beklentiler eşliğinde biraz oralarda e, gezinme durumu olabilir.
Evet.
Yani benim için beklenti özellikle yirmi bir seviyesi üzerine doğru çıkış olacak. yirmi bir dolar üzerine atarsa kendini o zaman belki yukarı hareketlerin yeniden böyle yirmi üç yirmi iki elli civarına doğru kısa vadede gelme durumundan bahsedebiliriz diye e, düşünüyorum.
Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün. Çok teşekkür ederiz değerli görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, sağ olun.
Sağ olunuz.